Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma yeniden. Bugün Sarı Puantiyeli Şemsiye'nin yorumunu yapacağız beraber. İlk önce bu kitabı okuyacağımı söylememiştim galiba ama okudum ve çok hoşuma gitti. Eğer kitabı alacaksanız ve öneri bekliyorsanız bu kitabı sepetinize ekleyin. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti bu kitap benim. Ne bileyim ya, çok tatlı bir kitap. Konusu nasıl bir şey diyecek olursak, bir kız var, adı Defne, bir tane de erkek var, adı Emre. Bu kız bu erkeği böyle nerede görüyordu? <laughs> Fazla hatırlamıyorum çünkü niye fazla hatırlamıyorum bilmiyorum. Ama işte böyle bu erkeğe aşık oluyormuş gibi oluyor. Yani ne bileyim, böyle kız çapkın birazcık. O yüzden işte böyle bu Emre'nin böyle Instagram hesabından ve her yerde böyle bütün hesaplarını takip ediyor. Ondan sonra Emre böyle onu takipini etmiyor yani. Bu arada özel hesap galiba çünkü Sarı Pedide yazıyor diyor. Sonra Defne kendi bir sahte hesap açıyor buna karar vererek. Adı Sarı Puantiyeli Şemsiye oluyor ve oradan ona böyle nasıl desem flörtleşmeye çalışıyor. Böyle sapık gibi şey yapıyor. Yani Emre'nin bir sapı oluyor anlaşılan. Ondan sonra işte Defne böyle Emre'yle tanışıyor yani. Nasıl tanışıyor? Orada bir arkadaşı, kuzeni var Defne'nin. Adı Beren. Beren <laughs> şu anda kitabı elimde tutuyorum. Niye bilmiyorum. Onu tutayım yine de. Beren böyle çok sert, çok aksi bir kız. İşte onun bir arkadaşı sayesinde tanışıyor işte. Tanışıyor yani. Yani tanışıyor işte Emre ile. Bu şekilde ama daha önceden bunlar tanışmışlardı. Nasıl tanışmışlardı? Defne yalan söyleyerek tanışmışlardı aslında. Çünkü Defne Emre'nin yanına gidip bir röportaj için, okul röportajı için ondan böyle birkaç bilgi almaya çalışmıştı. Ondan sonra işte o şekilde tanışmışlardı bunlar daha önceden. Ondan sonra birbirlerini görünce tabii ki tanıyorlar. Ondan sonra beyaz uzun bir zaman geçiyor. Sonrasında zaten siz okuyunca öğrenirsiniz ama konusu çok hoşuma gitti benim. Bu şekilde benim fazla şey olmuyor ama biz merkez oluyoruz. Yani bize merkez deniyor. O şekilde çok güzel devam ediyor. Kitap çok güzel. Neyse, o zaman bitiyor bu videom. Videomu beğenin, kanalıma da abone olun.